Efendim herkese merhabalar. Yeni bir WOT videosundayız. Ve aslına bakılırsa ben yani WOT video stoğumu doldurmuştum haftalık olarak. Ama dayanamadım. Yine geldim. Videoları çekeceğim. Bakın sol altta bir yazışma görüyorsunuz değil mi? İşte bu yazışmanın sebebi bu tanktır. Super Conqueror. <laughs> Şu anki metanın en güçlü ağır tanklarından biri. Yani 60 TP ile bunun arasına gidip geliyorum hangisi daha iyi diye. Ama çoğu zaman bu daha büyük bir canavar olabiliyor. Çünkü şu anki metanın özelliği neydi? Top eğilmesi ve taret zırhı. Bunu da en iyi yapan tanklardan biri bu oyunda. Yüksek DPM'e de sahip, isabetli bir topu var. Karşı karşıya kaldı rakipleri çiğ çiğ yiyor bu canavar. Ve uzun zamandır almayı hedeflediğim bir tanktı bu. Yakın zamanda bir indirim gelmiş. Ben de sonradan fark ettim. Hoppa. Delemezsin diye düşünüyorum. Ben de delemedim. Biraz hızlı hareket ederse takım iyi olacak. Şu IS-7'nin en kolay delinen yere bakın. O kısım şöyle çıkıyor böyle. Bunun ok burnu var ya şey. Vuracağım diye çıkıyor. Oradan çok rahat delebiliyorsunuz abi. Zaten bu iyice kendini saldı artık. Paleti de gördük orada. Şimdi şu 705'in yaptığı çok mantıklı bir hareketti. IS-7'yi vurdurtmak istemedi ama olsun, o bir şekilde ölmeyi başardı. Şimdi sıra sende. Gel bakayım kardeşim, nereye gidiyorsun? Daha yeni başladık. Maçın başında kaçma. <laughs> Ya aslında bu maçta kendimizi tam olarak gösteremeyebiliriz. Çünkü maç erkenden koptu gibi. Ağır attı, çok çabuk düştü. Buraya kadar geldik. 3 tane artı var. Rakip 3 tane artinin maçta göstereceği performans şu an çok önemli. Ve 110'e 3, evet, agresif oynarsa bizim için daha iyi olacak diyecektim. Ve yaptı da adam bunu. Arkadan yediğimiz atış çok önemli değil. Ben şimdi şuna çalışacağım. Tortoise sen dur abi 2 dakika. O da hızlı yüklüyor bu arada. Abi hemen basın. Bu da önüme geliyor daha çok. Halbuki kaçması gerekirdi ama enteresan bir hareket. Şimdi kendimi korumaya aldım. Buradan sonra artık şu Torto arkadaşımızı altın mermiyle en garanti vuruşları yaparsak daha rahat olacak gibi. Yoksa uğraşacağız burada. Vuruluyor mu vurulmuyor mu diye. İsabetli bir top, hızlı yükleme, DPM, her şey burada. Rakip de görüyorsunuz artı buraya atacak tabii ama 3 tane tank burada böyle kalmamalıydık abi ya. Ha? 3 tane artı atacak. Biraz uzak dursak da az hasar yiyelim hep beraber. Daha güzel olacak gibi.
Yani artı de olmasa hasar yemeyeceğim ben burada da işte. Artiler maalesef. Şu FV'yi vurun la o patlayıcı. Tüh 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 tüh. Neyse skor 7-2. Jagdpanzer nerede? Alakasız bir yerde duruyor. 140'a atışımız var mı? Var. Hemen onu da aradan çıkartalım. Güzel. Şimdi 705'in üzerine doğru gidebiliriz. Bir yandan da Jagdpanzer tehdidini ortadan kaldırsam maçı iyice kopartırım diye düşünüyorum. Jagdpanzer sanıyorum vurabileceğim pozisyona doğru gelmeye çalışıyor sağ olsun. Beni düşünüyor da. Peki buradan vuramadık. Nereye dönüyoruz bakalım Jagdpanzer? Acaba seni yakalayabilir miyim? Biraz agresifim aslında. Beklesem bu hemen oyundan düşecek de. Tamam. Güzel. Boş ver. Riske atmak istemedim sonradan. Videoda olduğumuzu hatırladım. <laughs> Elden geldiğince düzgün oynamaya çalışıyorum. <laughs> Düzgün oynamaya çalışıyorum. Bakın. Kendi başıma oynasam muhtemelen atlardım onu vurmak için. Bir şekilde sektiririm diye düşünürüm. Yani yüksek ihtimal sektirebilirim de ama yine de belli olmuyor oyunun RNG'si. Tabii bunu vurabilecek olsaydık diğer arkadaşlar da vurmuştu herhalde. Muhtemelen oyunculardan biri intihar ediyor. Şu. Etmedi. Hadi be. Düzgün nişan alamadık. Düzgün nişan alsaydım tank vururdu. Yani çok isabetli bir topu var. Rakip oyuncuyu da tebrik ederim bu arada. Yani ben atlayacak mı dedim. Böylelerini hemen zaten şikayet ediyorum. Çok yanlış bir hareket. Ne olursa olsun yani artistsin tamam maç bitti ama atma kendini abi. Adamlar oraya kadar koştu o kadar tanklarıyla benzin harcadılar, ne bileyim bir şeyler yaptılar. Gelsin vursun seni, canını alsın. Ne olacak? Yarın öbür gün sen de aynı durumda olacaksın. Sen de vur. Kaçmasın adam. Atmasın kendini. Efendim boğmasın. Öyle bir yorumumuzu da yapalım. Güzel bir galibiyet. Hızlı bir galibiyet. Dediğim gibi ağır attı zaten çok hızlı düştü. Rakibin oyuncuları biraz yanlış hareketler içindeydiler. Özellikle IS-7 çok agresif geldi. Desteksiz. Onun dışında 705 gene iş yapmış, bir şeyler yapmış. Ama IS-7 sahada yok bakın. Yeni başlamış bir arkadaş mı acaba? Abi 15K maçı var ve bu çok iyi oyuncu statüsünde bu arada istatistik olarak. Çok enteresan. Yani oyunun VN8'ine göre değerlendirirsek diyorum. Peki. Yazık oldu maça. Yani onlar için özellikle. Şimdi Super Conqueror'ı biraz anlatalım. Bu arkadaş Conqueror'ı da anlattık mı konuştuk mu hatırlamıyorum ama zayıf bir ön zırha sahip. Boşluklu bir zırh. Bu öndeki bakın şu yapıyı görüyor musunuz? Boşluklu bir zırh var burada.
Ama zayıf bir zırha sahip ve Type 5'in en sevdiği tanklardan biri oluyor bu yüzden. Çünkü ön zırhını gördüğü anda yapıştırıp oraya 1000 hasar vurabiliyor patlayıcı topuyla. Aynı zamanda taretinden de vurunca çok fazla hasar verebiliyor bu arkadaşın. Yakında bir HE güncellemesi gelecek dediler, dengelemesi. O dengelemenin tabii incelemelerinde gördük ki bu tanklar canavara dönüşüyor. Zaten öyle bir tahmin vardı. Tam bir canavara dönüşüyorlar. Hem boşluklu zırha verebileceği hasar kabiliyetini de değiştiriyorlar. Bir nevi Heat'e benzeyecek artık durumu HE merminin. Ve bunun gibi tanklar canavara dönüşecek. Ben de zaten Caernarvon videosunda demiştim sanki. <laughs> Durdu, duydu bunu Uğur Bey, hemen koştu, tankı aldı. Ya aslında o tabii o işin şakası ama gerçeklik payı da yok değil. Ben bu tankla oynamak istiyordum. Maçlarda hep karşıma geldiğinde özellikle yüksek DPM gücüne sahip tanklara bayılıyorum bu oyunda. Tabii ki yüksek kalibre top da çok ayrı bir keyif. Patlayıcı mesela mermisi ayrı bir keyif. Ama çok hızlı atış yapabilen, dağılımı düşük, isabetli toplar beni benden alıyor. Bir de bunun top eğilmesi de 10 derece. Sağlam da bir taret var. Oyunun metasını zaten özelliklerini taşıyor. Bu tank garajda bulunması lazım. Ve şu an indirim var. Ben Conqueror'ı sattım 9 seviye. Normalde satmamayı düşünüyordum ama sattım. Para yok çünkü. Kaplı optik falan ne bulduysam sattım depoda. <laughs> Parayı yaptık. Tankı aldık. Bunu bir ara geri alırım. Bir maraton falan olduğu zaman alırım. Maratonda 9 seviye oynamak çok güzel oluyor. O zaman tekrar alırım kendisini. Şimdilik işte Super Conqueror'ı aldık, oynayacağız. Hatta yakında şey geliyor. Sıralamalı savaşlar. Ben çok fazla üzerinde durmuyorum ama Super Conqueror'la sanki fena maçlar çıkmaz gibi geliyor bana. Sıralamalı savaşlarda. Burada şimdi bir de almak istediğim benim kim vardı? Garajı çekeyim. IS-7 istiyorum aslında. Şu Sovyet'e tıklayacaktık. IS-7 istiyorum, artık garajı çekmem lazım ama para yok. Bir ara para kasmaya çalışayım da. Gerçi bu da sınırlı süre için indirimde tanklar. Hemen şunu açıp zaten topunu açabilirim. Deneyimim var. Hemen basar alırım onu. Pardon, taretini. Ondan sonra oynarız ki bu da çok zevkli bir tank aslında. Troll bir zırha sahip. Bununla hızlıca IS-7'nin deneyimini kasar mıyım bilmiyorum. Bayağı abanmam gerekecek ama. Neyse. Şimdi bir maç daha yapalım. Super Conqueror'le. Umarım yine güzel bir maç olur. Hatta bundan daha güzel bir maç olsa daha da memnun edici olur. Mesela buna fena bir skor vermemiş. Yani rating aslında çok yüksek hasar atamadık ama maçın çözülmesine yardım ettik. İkinci maçımız da yine onun gibi olursa ben de coştukça coşacağım. Bundan sonraki videodaki konuğumuz E50M olabilir. Sonra bir Leopard yaparız. Böyle bir sıralama gidelim. Bir 10 seviye tanklarıyla birkaç maç yapayım ben. Vakit kalırsa bugün video çekmem için bir tane de 1 saatlik para kasma yapabiliriz. Lazım olacak gibi.
As Conqueror. Yani müthiş bir keyif abi. İlk maçımızı Discord kanalımızda, grubumuzda yayın yapmıştım zaten. İlk elin günahı olmaz dedik. 2.5K hasarda kalmıştık ama ikinci maç 4.5K mı ne hasar attık. 5 kill aldık. Muhteşem maçtı. Gerçi ben Discord'daki yayınları şu an mikrofon açık yapmıyorum. Orada yazarak yapıyorum bir de. Hem tankı sürüyorum bir yandan da yazıyorum. Oluşturacağım. Ortamı oluşturacağım. Şu an önceden de söylemiştim. Bilgisayar bulunduğu yer ortam uygun değil. Ama onu oluşturacağım. Bir oda ayarlayacağım şöyle bir. Ondan sonra belki de yayınlara da başlarız diye düşünüyorum. Ama bu ne zaman olur? Belki 2 sene sonra olur. <laughs> Sadece bu ön bilgi olsun dedim. O da fena olmuyor ya. Yani bir şekilde yaza yaza da anlaşıyoruz. Bu arada enteresan. Burada tek başımayım. Bir tane type geliyor. Aslında bir bakıma iyi ama rakip de hepsi o tarafa gitti. Sanki anlaşmış gibi değil mi? Bizim oyuncuların da hepsi oraya gitti. Onların ağırlarının da hepsi oraya gitti. Yani bunu ben tesadüf olarak görmüyorum. Bunda bir çakallık var. Oyun yani eşleştirmede mi var yoksa bu adamlar bot mu? Birkaç tane oyuncu olarak mı girdik biz maça? Ne yaptık anlamadım ki. Çok fazla yaşanmaz bu. Yaşanmaması gerekir. Ama yaşanıyor bu oyunda. Yavrum sen Conqueror'ı nasıl deleceksin? Özellikle süper olanını. Çok zor. Yani şuradan delersin ama çok zor. Çok zor yani. Ekstrem bir atış lazım. Öf. <laughs> Bak çok ince bir yerden girdi. Çok ince. Dikkat edin. İşte bu topun isabeti. Bak nasıl kaçıyorlar gördünüz mü? Koskoca 110 E4 kaçtı. E75 kaçtı. Bir tane Süper Conqueror işte bunlara neden oluyor. Bak Type'a bak. Böyle bir rahatlık dünyanın hiçbir yerinde yok. Adam yan yan çıkıyor gidiyor oradan bak. Patlayıcı atacak herhalde garibim. Ah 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 ah. Bak normal mermi çalışıyorum bir de. Hiç gerek yok. Çünkü taretine zayıf nokta var. 110 E4 tankını tam olarak bilmiyor herhalde. Çünkü o tankla öyle çok zor oynarsın. Yani ben oynayamıyorum şahsen. Patlayıcı atıp kaçıyorum genelde. <laughs> Çünkü nişan alıp atmaya kalkarsan bak burada bir tane bile hasar veremedi galiba. Ve öldü. Bu arada oyunda bir lag gördüm. Ben videoya girmeden önce 2-3 tane maç atmıştım. Orada da lag vardı. Gidiyor geliyor böyle bir paket loss mu diyorlar, ne diyorlar buna? Bak normalde ping çok düşük. Aşırı derecede düşük hatta. Ama sonradan bir şeyler oluyor. Takılıyor oyun. Gidiyor geliyor gidiyor geliyor böyle tank bir şeyler oluyor. Aman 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 140'ı da yediler orada. Öbür taraf düşmeye başlamış. Ben bir spot bulursam oradan hasar atayım diyeceğim de.
E50M. Tamam. Şuraya yardım atayım dedim. Ama millet de görünmüyor maalesef. Emil, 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 Emil. Hoppa. Ama. O kadar aşağı gitmemeli. Bak bak bak, görüyor musun nasıl acayip bir lag var ya. Aha. Kim? Orada bir adam daha var o zaman. Başka bir anlamı olamaz ya. O mermi çok düzgün gitti. Onu vurduk galiba. Bak tuhaf ya. Ki düzelmişti aslında. Az önceki maçta olmadı. Bak bak bak. Bu ne şimdi ya? Şuraya da bakmıyorum. Bak anlık kırmızı oluyor değil mi? O kırmızı hep olurdu da. Enteresan. Erken girdik oyuna, ondan mı oldu? Normalde yoğun olduğu saatler böyle olurdu. Bak bak. Abi nasıl oynayacağız? Çok tuhaf. Abi ölmeseydin keşke ya. Yalnız 110 E5 seni orada yerler ya. Hadi be. Paleti yer mi dedim ama. Güzel hasar verdik. Gel gel lütfen gel şuraya. Aha öldü. <laughs> Gelseydin ölmeyecektin işte. Dinle beni. Hayret bir şey ya. Ben senin kötülüğün için konuşur muyum ya? 110 E5 benim sevdiğim bir tank. Amerikan tanklarını genel olarak seviyorum. Güzel tanklar. Ama 110 E4 mesela zor bir tank. Çünkü çok kolay deliniyor taretinden. Kocaman bir boş şey var. 110 E5'te de benzer bir problem var ama 110 E5 orayı koruduğu anda yüksek DPM'le biçiyor maçı. Normalde zırhı da çok kuvvetli bu arada. Şimdi ST2 destek vermedi diye arkadaşlarına kızıyor ama bütün takım orada öldünüz zaten. Ben yanlış mı hatırlıyorum? Şimdi bir tane VT görünmemiş maçta. Bu VT'nin nerede olduğunu bilmiyoruz. Aslına bakılırsa şuraya sağlam bir basma harekatı orta tanklar tarafından yapılsa oyunu açabiliriz ama ben atlamak da istemiyorum. Canım full, evet. Ama dur bakayım, 907. Son ana kadar maçı tutmak istiyorum. Çünkü takımdan pek ümidim yok şu an. Bir bassalar, ah ortalar. İki tane ortamız var ya. 55A. Hayır, onun da canı full ha. Şurayı bir zorlasalar. Ah be abicim, adam atış yapıyor. Git işte de. Spot hasarı yapıyorum Conqueror'la. Oyuna bak. Acı verici olaylar bunlar. Rakip artı da attı bize. Artı şurada.
Hah, 55A'nın sonunda aklına geldi o hareket. Abi ilerleyin, adamların canları bitti ya. Tüh. Fazla kötü gitti mermi. Gel bakayım bir daha. Oğlum seni vuracağım yalnız. Altın mermim seni deliyor. Bir üst seviyesini bunu delemeyebilir de. Of. Çok güzel be. Emil aşağıda. Ya takıma güvensem atlayacağım diyorum bak. Normalde yapılması gereken basılması burada. Bir tane oyuncu var. Yeri belli olmayan. Ha? 55A. Yürü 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 abicim, yürü yürü. Yürü. Ağır tankla geldik, burayı basıyoruz ya. Yürü abicim. Ha. Nerede bu? Ha, kaya mı varmış orada? Tamam, o da gitti, geçmiş olsun. Şimdi saygıdeğer Romalılar. Şu E75'i çaprazdan bir yemeye çalışalım bakalım. O VT de görüldü. Çok güzel. Tamam. Normal mermiye geçelim. Bunu alırlar herhalde. Şimdi bir atışta yapmasın diye garantiye almak için şey diyorum. Çünkü 700'lük topu da olabilir kendisinde şu anda. Abi lag girme. Gözünün yağını yiyeyim. Lag. Atış yiyeceğim yoksa. Ah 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 ah. Vuramıyorum ki. Şöyle geleyim bakayım. Lag dur oğlum. Vurayım adamı ondan sonra. Heh, attı zaten. Kaç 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 kaç. Abi <laughs> ama lag. Lag. Ah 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 ah. Abi top dönüş. Oh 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 maşallah. Benim internetimde mi sorun var acaba? Bir ne yapsam bilemedim ki. Tuhaf. Bak orada bir de bedava şey, Emil hasarım gitti. Şey Emil diyorum ya, E75. Bana da lag geldi. <laughs> Tankları karıştırmaya başladık. Vay arkadaş ya. Ortadan yardıracağım artık. Charger'ı fulllemişse Emil 1200 civarı vurabilir bana. Ama gene de ölür yani. Yapabileceği başka bir şey kalmaz. 110 H de öbür taraftan geliyor. Güzel. En iyi ihtimal şuralarda bir yerdedir. Emil. EBR vurmuş. Yok canım, ne keple uğraşacağız ya. EBR'yi yakalarız bence. Ha, gitmemiş bile. Hatta orada kalmış. Bunu vuramayacağız. APCR hazırda bulunsun. Çok kötü gitti. APCR mermi daha hızlı. Bak bu 1067, bu 1334. Çok daha hızlı bir mermi. Böyle EBR gibi tankları yakalamak için ideal.
3.4K hasar, 3K spot destek hasarımız var abi. Artı öldü, bize sövüyor, takıma sövüyor şu anda. Ya kardeşim maçı kazanmışız zaten, eze eze kazanmışız artık bu saatten sonra. Ölmen bizim için bir sorun değil, senin için de olmamalı. Yazıktır, günahtır yani. Bize niye böyle şimdi hakaret ediyorsun? Hain. Maçı kazanmak için elimizden geleni yaptık. Otomatik nişana bak, nereye gitti mermi. Şunu şöyle vur da. Ne kadar rahatım değil mi? <laughs> Şöyle gelsin bakayım şuraya. Ah be. Bu sefer de ben çeviremedim. Bak bak bak. Adamlar <laughs> ışınlanıyor. Ya bu ışınlanma teknolojisini henüz bulamadı dünya insanlık. Ama bu oyunda başarıyoruz. Ne kadar güzel değil mi? Hem de bunu şu an 76 yazıyor ama çok düşük milisaniye pinglerde yaşıyoruz. Üzücü yani, çok üzücü maalesef. Maç fena değildi. Biraz da luck engel oldu. Birkaç hasar daha atabilme şansımız vardı. Bir de takıma çok fazla güvenemedim. Özellikle orta tanklar. Yani benim en son geçtiğim taraf, sol taraf. Orası düşmüş aslında. Hiç kimse kalmamış. Bir tane VT varsa var. En fazla bir atış yapacak zaten. Ama arkadan orta tanklar destek vermediğinde o işte iki tane orta vardı ya tepede bekleyen ELM'le UDES. Onlar keser. Arkadan VT çıkar vurursa bitti. Full canla geldin, öldün hemen. Bir de arkada hala yatabilirler. Bu senaryoları çok yaşadığım için oyunculara güvenmiyorum artık. Arkada bekliyorum abi. Ne zaman onlar harekete geçti ondan sonra atlıyoruz. Ve böyle bir maç oldu. Umarım keyifli bir içerik olmuştur. Sırada E50M olacak ama ben internetten biraz şeyim ya. Çok acayip bir sorun var. Neyse. Deneyeceğiz bakalım. Hoşça kalın.